Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Antalya Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat Şubesi'nde görevli polis memuru Bedrettin Tok kullandığı otomobilin kaza yapması sonucu maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Kazanın Yeşil Sanayi sitesindeki yolda meydana geldiği ifade edilirken evine giden polis memuru Bedrettin Tok'un kullandığı otomobil ağaca çarparak takla attığı ifade edildi. Kazayı görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralı polis memuru ambulans ile Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi acil servisine kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahaleye rağmen maalesef polis memuru kurtarılamadı. Cenaze Adli Tıp Kurulu morguna kaldırılarak buradan Bedrettin Tok'un kazada hayatını kaybettiğini öğrenen meslektaşları ise morga koştuğu ifade edildi. Yapılan açıklamalarda ise korkunç kazada hayatını kaybeden özel harekat polisi Bedrettin Tok'un yakınları Adli Tıp Kurumu morgunda cenazenin alınışı sırasında maalesef gözyaşlarını tutamadı. Biz de buradan hayatını kaybeden özel harekat polisi Bedrettin Tok'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.